İneklerde dört tane, tavuklarda iki tane var. X tanesinde dörder tane ayak olduğu için çarparsak dört x tane ayak yapar toplam. Burada da iki ile çarparsak yirmi eksi x. Bunları da toplarsak elli dört oluyormuş. Buradan x'i çekebiliriz. dört x artı kırk eksi iki x eşittir elli dört diyoruz. kırkı diğer tarafa atarsak on dört olur. dört x eksi iki x'ten de iki x gelir. Buradan x eşittir yedi olur. İnek sayısını soruyor. Zaten bu da x demiştik. Cevap yedidir. Koyunlarda dört tane ayak var. Horozlarda da iki. Toplam ayak sayısı yetmiş. Horoz sayısı, biz burada horoz sayısına x diyecek olursak koyun sayısı da yirmi dört eksi x olur. Bunların çarpımından da ayak sayıları çıkar. dört çarpı yirmi dört eksi x artı iki çarpı x eşittir yetmiş diyebiliriz toplam ayak sayısı. Açalım. doksan altı eksi dört x artı iki x eşittir yetmiş. Şurası eksi iki x yapar. Yer değiştirirsek yetmişi sol tarafa alırsak burası yirmi altı, sağ tarafta artı iki x olur. ikiye böldüğümüzde x değeri buradan on üç olarak bulunur. A tane on kuruşun toplamı on A yapar. otuz eksi A tane beş kuruşun toplamı da beş çarpı otuz eksi A'dır. Buradan gelecek olan paranın tamamı iki yüz on beş kuruşmuş. Parantez açıp düzenleyelim. on A eksi beş A'dan beş A gelir. beş kere otuz yüz elli. Diğer tarafa atarsak yüz elliyi iki yüz on beşten çıkardığımız zaman beş, altı, altmış beş olacaktır. beşe böldüğümüzde A değeri buradan on üç olarak bulunur. on kuruşluğun adedi istendiği için ona x dersek toplam on dokuz tane olduğuna göre on dokuz eksi x olacaktır. Çarpalım. X tane on kuruş on x yapar. on dokuz eksi x tane elli kuruş da elli çarpı on dokuz eksi x yapar. Bunları topladığımızda kuruş cinsinden yazdığımız için bunu da kuruş cinsine çevirelim. yüz ile çarparız. Dolayısıyla altı yüz yetmiş olacaktır kuruş. Parantezi açacak olursak burada öncelikle ona bölerek bunları sadeleştirelim. Sonra x kaldı. Artı beş kere on dokuz doksan beş eksi beş x eşittir altmış yedi. Sol tarafta eksi dört x var. Sağ tarafa atalım. Artı dört x olsun. altmış yediyi bu tarafa aldığımızda doksan beşten çıkartıyoruz. sekiz, yirmi sekiz oldu. dörde böldüğümüzde x değerini yani on kuruşluğun adedini yedi olarak buluruz. üç kişilik oda adedine x dersek iki kişilik odalarda toplam elli olduğu için elli eksi x olur.
Yatak kapasitesine baktığımız zaman x tane üç yani üç x olacak. Artı diyoruz. elli eksi x tane iki kişi yani iki çarpı elli eksi x. Topladığımız zaman bu yüz yirmi bir ediyormuş. Düzenleyelim. üç x artı iki kere elli yüz eksi iki x yaptı. Eşittir yüz yirmi bir. üç x eksi iki x'ten x gelir. yüzü diğer tarafa atarsak da yirmi bir olur. Demek ki üç kişilik oda adedi yirmi birmiş. Aynı yolu gittiği için adımların uzunluğu ile adım sayısının çarpımları birbirine eşit olacaktır. kırk santimetrelik x artı elli adım attı. Bu yol ne kadarsa altmış santimlik x adım attığında da aynı yol olacaktır. Buradan sadeleştirelim. Her ikisini burada önce sıfıra ona böldük. Sıfırlar gitti. iki ile de sadeleştirebiliriz. iki olur. Burası da üç olur. Parantezi açarsak iki x artı yüz eşittir üç x olur. Diğer tarafa attığımızda x değeri yüz olarak bulunur. Asım'ın evi ile bakkal arası kaç metredir? Madem burada yüzmüş bu, bunu kullanacak olursak her ikisini kullansak da olur ama giderkeni kullanalım. X eşittir yüz. yüz tane adım atıyor. altmış santimetrelik adımlar. Bunu çarptığımız zaman bu şekilde olacaktır. altı bin santimetre. Bu şekilde ikiye böl-, yüze böldüğümüzde de altmış metre olduğunu söyleyebiliriz. Merdivendeki basamak sayısı sabittir. Kaçar kaçar inilip çıkıldığı ile kaç adım atıldığının çarpımı buna eşit olacaktır. Yani dört a eşittir üç çarpı yirmi bir eksi a'dır. Parantezi açacak olursak burada dört a eşittir altmış üç eksi üç a oldu. Sol tarafa atarsak yedi a eşittir altmış üç çıkar. A değeri buradan dokuz olarak bulunur. E buraya yazarsak dokuzu dört kere dokuz deriz. Toplam otuz altı tane basamak vardır. Merdivendeki basamak sayısına x diyelim. İkişer ikişer çıkarsa üçer üçer çıktığından daha fazla adım atar. X tane basamağı ikişer ikişer çıktığında ikiye böleriz. Çünkü her ikisinde bir adım atacak gibi düşünüyoruz. Üçer üçer çıkarsa da her üç basamak yerine bir tanesine basacağı için x bölü üç tane adım atacaktır. Aradaki farkın burada sekiz tane olduğu söylenmiş. Buradan x'i çekersek basamak sayısını buluruz. üç ile ve iki ile genişletelim. üç x eksi iki x'ten x gelir. Alt tarafta altı var, eşittir sekiz. Paydası da birdir. İçler dışlar çarpımından basamak sayısı burada kırk sekiz olarak bulunur.